Oo, asıl olay buradaymış. Karlı bir sabah uyanmayı beklerken güne çok güzel İstanbul'dan gelen insanla başladım. Bana yılbaşı için çok güzel bir kutu getirmişler. Şimdi onu sizinle beraber açacağız. Bakalım kutumuzun içinde neler var. Oo, şuna bak. Uf. Erider headplate. Süper olacak. Ben bunun fotoğrafını zaten görmüştüm. Ama böyle baksana. üç D print. Çok iyi. Malzemesi de güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Bu ne? Oo, bak bu belt cover. Çok iyi. Bu çok iyi görünüyor. Bu bayağı sağlam. Oo, anahtarlıklar. Surron anahtarlığı. Çok iyi. Bu ne? Hmm, bu şey bak. Bunu şuraya takıyorsun. Bu kornanın orası kapanıyor. Kablolar görünmüyor. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Eyvallah. İyi düşünmüşsünüz abi. Teşekkür ederim. Bu güzel. Başka? Oo. Asıl olay buradaymış. Çok iyi. Çok iyi. Uf. Bu güzel hediyeler için e-Bike Shop T R'ye teşekkür ederim. Bunların montajını yapacağım şimdi. Motorun üstünde göreceğiz. Kelepçe tam olarak dönmüyor. O yüzden headplate'i takamayacağım. Diğer parçaları takarız. Bunu takarız abi. Bunu çok merak ediyorum motorun üstünde. Bakalım nasıl olacak. Şöyle sökülüyor. Şimdi bunu buradan tık diye alıyoruz. Yenisini takıyoruz. Böyleydi. Şimdi böyle oldu. Çok daha sade oldu. Eline sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Keşke şu bunu da takabilseydim ama bunu takamıyorum. Çünkü bunun kelepçeleri kısa geldi. Tık. Evet, buymuş. E, bu ne? <laughs> Bu ne olmuş ya böyle? Abi civata çıkmıyor ya. Hiç. Bir vida nasıl dönüp açılmaz ya? Bir dakika ya, ben bunu sökeceğim sonra devam. Şimdi bu alttaki kablolar görünmesin diye gelen aparatın da şurası uzun. Kaset plakasına değiyor. Ben de o yüzden burasını şimdi evye ile böyle keseceğim. Kestikten sonra oraya tam oturacak. Sıcak bir aletle eritip kesebilirsiniz. Evet, şu anda bak kapanmış oldu. Gördün mü? Bunu da böyle üstüne. Bak şimdi neler değişti. Şuraya çamur girmemesi için bir kapak geldi. Buraya çok güzel bir kapak geldi. Burada çok güzel anahtarlıklarımız var. Bunları size hediye edeceğim. Bu gönderinin altına üç tane arkadaşınızı etiketleyin. Beğenin. Sadece bu kadar. Kazanan bunları MyBike'tan gidip alabilecek. Neyse, bu kadardı. Bay bay.